Evet sevgili Spor Toto sevenler, İddaa Çözer kanalına hoş geldiniz. Sizlerle ligimizin yeni başlaması nedeniyle ilk haftayla karşınızdayız. Geçen hafta vermiş olduğumuz on beş maçtan on iki tanesinde doğru tahminde bulunduk. Geçen haftayı kısaca hatırlayacak olursak, bizi yanıltan üç maç, Nice Reims maçına bir iki demiştik, sıfır bitti. Strasbourg Angers maçı bizi yanıltan diğer bir maçtı. Bu maçta da bir sıfır almıştık, iki bitti. Bir diğer yanıltan maç Belçika Ligi'nden Trudense Zulte Waregem maçıydı. Onda sıfır demiştik, maç iki bitti. Geçen hafta on iki bildik böylelikle. Umarım değerlendiren arkadaşlar olmuştur. Bu haftada e, ligimizin başlaması sebebiyle yine sürpriz tercihlere yer vermeyi mantıklı buldum. Özellikle ligimizde son altı sezona baktığımızda e, ilk maça, ilk maçlarda genelde sıfır tercihinin az geldiğini görüyoruz. E, genelde altı sezonda sıfır tercihi dokuz maçtan iki tanesinde veya bir tanesinde gelmiş. Biz de bu bilgiler ışığında tahminlerimizi ona göre yapmaya çalıştık. İlk maçımız Beşiktaş Rizespor maçı. Geçtiğimiz yılın şampiyonu Beşiktaş bu sene transferlerde kadrosunu güçlendirdi. Kenan Karaman, Salih Uçan, Alex Teixeira gibi transferler yaptılar. Rosier ve Ghezzal ise takımda kaldı. Şu ana kadar teknik heyetin istediği bölgelere oyuncu transferleri gerçekleşmiş oldu. Aboubakar ve Dorukhan Toköz takımdan ayrıldıysa da geçen seneden hatırlanacağı üzere çözüm bulunacaktır. Maç öncesi yeni transfer Teixeira ve Ghezzal dışında eksik gözükmüyor Beşiktaş'ta. Konuk Rize ise Bülent Uygun yönetiminde birçok bedelsiz futbolcu aldı. Takım bu kadar fazla transfere ne kadar reaksiyon verecek? İleriki haftalarda ne şekilde göreceğiz. Gökhan Gönül ve Alper Potuk'un e, kadroya katan Rize'nin iyi bir hazırlık süreci geçirmediğini düşünüyorum. Ben bu maç için e, taraftarlarıyla buluşacak olan Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Direkt bir aldım. Bir diğer maçımız Adana Demirspor Fenerbahçe. Yaptığı flash transferlerle adını duyuran ligin yeni ekibi Adana Demirspor, Balotelli, Belhanda, Akintola ve Karagümrük'te geçen sene güzel işler yapan orta saha Lucas Castro'yu takıma kattı. Samet Aybaba yönetiminde ben bu yıl kendi sahasında iyi işler yapacağına inanıyorum. Konuk Fenerbahçe ise Vitor Pereira dönemine bir kez daha başlattı. Bu yıl Samatta ve Serdar Dursun gibi hücum gücü yüksek oyuncular aldılar. Yeni bir sistem ve oluşum içinde olan e, Pereira'nın takım hücum gücü, takım hücum gücü yüksek bir takım yapma yolunda ilerliyor. Oynadıkları hazırlık maçlarında da hazır görüntü verirken maç kaybetmiler, kaybetmediler. Hava sıcaklığı ve nem bu maçta etkili olacaktır. İki takım da etkili başlangıç yapmak için e, saldırgan futbol oynayacaktır. Bu maç için ben bir iki tercihlerini aldım. İsteyenler bu şekilde değerlendirebilir. Bir diğer maçımız Giresun Galatasaray maçı.
Ligin yeni takımı Giresunspor, yola teknik direktör Hasan Keleş ile devam kararı aldı. Mütevazı bütçesi olan ekip kiralama ve bedelsiz yaptığı transferlerle kadrosunu güçlendirmeye çalıştı. Trabzon'dan Diabete ve Fileo göze çarpan isimler ama bu maçta oynamama ihtimali var bu iki oyuncunun. Konuk Galatasaray ise Şampiyonlar Ligi hem de UEFA Avrupa Ligi elemelerinde oynadığı futbola tat vermedi. Bu maça çıkmadan önce İskoçya'da Johnstone elemeye başlayan ekip moral buldu. Karşısında daha dişli bir rakip olsa çiftiyle geçerdim. Ancak şu ana kadar Giresun'un kadrosunu zayıf bulduğumdan G S Galatasaray için ideal rakip konumunda. Zaten teknik direktörün yaptığı açıklamalarda üç dört hafta hani Giresunspor'un çok zorlanacağına dair demeçler verdi. Ben de bunlara dayanarak ve Galatasaray moral bulduğundan dolayı direkt iki geçtim bu maçı. Bir diğer maçımız Karagümrük Gaziantep maçı. Geçen sene evinde iyi sonuçlar alan Karagümrük bu yılda yola Farioli devam edecek. Maç öncesi takımın önemli ismi Endao transferinin e, Suudi Arabistan temsilcisi Ahli'den kaynaklanan sorunlar nedeniyle e, transferin gerçekleşmediğini söyleyelim. Yani Endao takımda e, kaldı bu sene. Onlar için bayağı bir artı olacaktır. Bu sene Ahmet Musa, Kerim Frei, Pesic gibi iyi oyuncular da kadroya kattılar. Konuk Gaziantep ise bu yıl yola geçen sene Alanya'da iyi işler başaran teknik direktör Erol Bulut ile devam edecek. Börven, Recep Niyaz gibi hızlı oyuncular transfer ettiler. Ben e, bu maçta hücum gücü yüksek iki takımın maçında beraberlik çıkmayacağını düşünüyorum. O yüzden bir iki ile geçtim. Bir diğer maçımız Hatay Kasımpaşa maçı. Ev sahibi Hatayspor bu yıl e, yola Ömer Erdoğan ile devam kararı aldı. Geçen sezon etkili işler yapan ekip ligi altıncı bitirmeyi başarmıştı. Risk alarak oynamayı seven bir ekip. E, Abit, Akintola gibi önemli isimleri takımdan ayrıldıysa da geçen senenin gol kralı Bopesenda, e, Diouf, Traore gibi etkili isimler takımda kaldı. Konuk Kasımpaşa ise Aytaç Kara, Koita gibi önemli isimleri kaybetse de yerlerini iyi oyuncular ile doldurdular. Takım her sene önemli kayıplar yaşasa da bir şekilde kadroyu güçlendirmeyi başarıyor. Feyenoord'dan santrafor Jorgensen, Fiorentina'dan orta saha Erik, Fenerbahçe'den kaleci Harun Tekin, Sparta Prag'dan Travnik gibi dikkat çekici isimler aldılar. Kasımpaşa son altı sezonda deplasmanda oynadıkları maçlarda genelde galip veya yenik ayrıldı. Ben yine aynı senaryo olur diyorum. E, o yüzden bir iki tercihlerini bu maç için ideal buldum. Bir diğer maçımız Altay Kayseri maçı. Ligin yeni ekibi Altay, tecrübeli teknik direktör Mustafa Deniz yönetiminde ilk maçına çıkacak. Mevcut kadroyu büyük ölçüde kuruyan ekip özellikle orta alanda transferler yaptı. Bu maçtan sonra Alanya ve Fenerbahçe gibi zorlu rakiplerle oynayacak.
E, o yüzden bu maçı daha da önem vereceklerdir. Konuk Kayserispor ise geçen sezon e, kötü bir sezon geçirmişti. Düşme potasının bir puan üstünde kaldılar. Bu sene işi sıkı tutacaklarını düşünüyorum. İyi de transfer yaptılar şu ana kadar. Sol beki Leon Koral, Trabzon'dan stoper Hüseyin'i, Erzurum'da iyi işler yapan Emrah Bassan gibi e, öne çıkan isimler şu an kadroda. Beşiktaş'tan e, kiralıktan, kiralıktan dönen Mensah ise yine kadroda yerini alan bir diğer isim. Pedro Henrique ve Arian Lennon gibi etkili isimler bu yıl takımdan ayrıldı. İki takımın da performansını görmek için zaman gerek. O yüzden ben e, bu maçı kapatmaya doğru buluyorum. Bülten kapattım. Tek maç Altay Kayseri maçı. Bir diğer maçımız Başakşehir Alanya maçı. Geçen sene on ikinci bitiren Başakşehir özellikle ligin son yedi haftasında aldığı puanlarla küme düşme potasından uzaklaşmıştı. Bu yıl Aykut Kocaman ile devam kararı aldılar. Hazırlık maçlarında sıkıcı, seyir zevki az maçlar izlemiştik. E, klasik Aykut Kocaman oyunu yani. Giuliano, Junior Fernandes, Azubuike, Duarte gibi önemli oyuncular takımdan ayrıldı. Konuk Alanyaspor ise Çağdaş Atan'la devam ediyor. Bu sezon özellikle e, Salih Uçan gibi önemli oyuncusunu, Kaulker gibi, Berkay Kutlu gibi iyi oyuncularını üç büyüklere kaptırdılar. Yerlerine birçok bedelsiz transfer yaptılar. Her sene kabuk değiştiren ekip bir şekilde başarılı olmayı sağlıyor. Bu maçta öne çıkan ilk tercih beraberlik. Ben e, Başakşehir'in bu yıl evinde kolay maç vermeyeceğini düşündüğümden bir sıfır olarak aldım. Dilerseniz siz de bu şekilde oynayabilirsiniz. Bir diğer maçımız Antalya Göztepe maçı. Yola Ersun Yanal ile devam eden Antalyaspor geçen sene kötü bir performans ortaya koymuştu. Bu yıl e, Güray Vural, Haji Wright, Deni Milosevic ve Andrea Poli gibi kaliteli ayaklar takıma dahil oldu. Göztepe ise yoluna Ünal Karaman ile devam ediyor. Performansı beğenilen e, Şerif Ndiaye bir milyon yüz elli bin euroya takıma transfer edildi. Beşiktaş'ın da gündeminde olan ön libero Atakan Çankaya da takıma gelen bir diğer dikkat çeken isim. Gassama, Alparslan Öztürk gibi isim, isimler ise takımdan ayrıldı. Yine sıcak ve nemli hava bizi bekliyor. Ben kadrosunu daha beğendiğim Göztepe'nin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden sıfır iki tercihlerini bu maç için aldım. Bir diğer maçımız Malatya Trabzonspor. İrfan Buz yönetiminde lige devam edecek olan Yeni Malatya, geçen sene özellikle evinde oynadığı maçlarda daha etkili olmuştu. Bu sene geçen sene müthiş işler yapan Tete, Sparta Prag'dan iki milyon euroya satın alınıldı. Hatayspor'un önemli orta saha oyuncusu Abid takıma transfer oldu. Bu iki transfer bu sezon Malatya'da damga vuracaktır diye düşünüyorum. Konuk Trabzonspor ise bana göre transfer sezonunun en başarılı takımı konumunda.
Bruno Peres, Gervinho, Hamsik, Koita gibi kaliteli ayakları transfer eden ekip son olarak Parma'da forma giyen başarılı santrafor Andros Cornelius'u beş milyon euroya kadrosuna kattı. Takım özellikle Molde ile yaptığı konferans ligi maçlarında etkili oyunuyla beğeni toplamıştı. Uzatmalara giden maçta rakibini eleyen temsilcimiz Norveç dönüşü yorgun olması muhtemel. Bu maçtan bir hafta sonra yine Roma ile önemli bir maça çıkacaklar. Hani akılların o maçta olma ihtimali de var. İki takımda hızlı oyuncular var. E, Trabzon defansif sorunlar nedeniyle bu maçın bir iki bitmesi bence daha ideal tercih olacaktır. E, sıfır bu maçtan beklemediğim bir sonuç. Bir diğer tercih maçımız e, Sivas Konyaspor maçı. Konferans Ligi'nde çıktığı üç maça da kazanarak ülke puanımıza katkı yapan Sivasspor eksiklerine rağmen oyunun içinde kalmayı başardı ve güzel sonuçlar aldı. Bu sene de yola Rıza Çalımbay ile devam ediyorlar. Bu maçtan önce evinde Dinamo Batumi'yi uzatmalarda elediler. Pedro Henrique, Azubuike gibi etkili isimler aldılar. Bu maçta yine sakat isimlerin fazla olması can sıksa da Rıza Hoca geçen seneden alışkın olduğundan önlemler alacaktır. Defanstan Kamara ve Apindangoya, sağ bek Ahmet Oğuz, ön libero e, Kofiye, yeni transfer Pedro Henrique ve Erdan Yeşilyurt olmayan isimler. Konuk Konyaspor ise yola İlhan Palut ile devam edecek. Onlar da Jevtovic, Milosevic gibi önemli isimlerini kaybettiler. Şu ana kadar ciddi transfer yapmayan ekip yerli oyuncuları kadroyu güçlendirdi. Sivas evinde tabii ki favori, ancak takımın yorgun olması ve Dinamo Batumi maçı, Dinamo Batumi maçı sonrası e, teknik direktör Rıza Çalımbay'ın Avrupa'yı daha fazla önemsiyoruz şeklindeki açıklamaları bu maçı tek geçmemek için doğru olacaktır. Ben e, birin yanında bu maça ikiye aldım. Gene beraberlik beklemiyorum. Konyaspor sürprizi e, birçok kişi eleyecektir diye düşündüğümden bir iki ideal tercih olacaktır. Bir diğer maçımız Manchester United Leeds United maçı. İdeal kadrosunu koruyan Manchester United bu yıl sadece Dortmund'dan seksen beş milyon euroya Sancho'yu aldı. Geçen yılı ikinci bitiren ekip özellikle deplasmanlarda oynadığı maçlarda yenilgi yüzü görmemişti. altı, aldığı altı yenilgiyi de evinde aldığını hatırlatalım. Bu maçta Rashford, Alex Telles, as kaleci Henderson, orta sahanın önemli ismi Lingard, defansın önemli ismi Eric Bailly ve forvet Diallo bu maçta yoklar. Başarılı forvet Cavani de Kupa Amerika'da dönüşü e, izinli olduğu için bu maçta oynamayacak. Yeni transfer Sancho'nun bu maça çıkma şansı var. Konuk Leeds United ise e, sezona başarılı teknik direktörü Bielsa ile devam edecek. Geçen sene Manchester City, Leicester gibi takımları deplasmana devirmeyi başarmışlardı. Bu sene e, sol kanada Manchester City'den Jack Harrison ve Barcelona'dan sol bek Firpo transfer edildi. Takımın önemli oyuncusu Pablo Hernandez Teknik direktörün isteğiyle takımdan ayrıldı. Bunda yaşın etkili olduğunu söylemek gerek. Bunun dışında iskelet kadroyu korudular. Bu maçta tek eksik defansın önemli ismi Diego Llorente olacak. Geçen sene hatırlanacağı üzere Leeds United Toto maçlarını sürpriz yapmayı başarmıştı. Deplasmanda Manchester City, Leicester gibi e, galibiyetlerle birçok Toto severi ters köşe yapmıştı. O yüzden bu maçı tek geçmemekte fayda var. Özellikle Manchester United'da birçok isim kadroda yok. E, ben bu maç için bir sıfır tercihlerini değerlendirdim. İsteyenler bir iki de alabilir. O şekilde değerlendirebilir. Bir diğer maçımız Chelsea Crystal Palace maçı. Geçen seneyi dördüncü bitiren Chelsea Şampiyonlar Ligi kazanmayı başarmıştı. Bu yıl şu ana kadar ciddi transfer yapamadılar. E, takımın önemli stoperi Tomori yirmi dokuz milyon euroya Milan'a transfer oldu. Bunun dışında tecrübeli forvet Giroud da Milan'ın yolunu tuttu. Ligin ikinci yarısı takımın başına geçen Thomas Tuchel yola, e, Thomas Tuchel ile yola devam kararı aldılar. Yani Lukaku transferi konuşuluyor. Eğer transfer bittiyse bu maçta oynama ihtimali zor. Önümüzdeki haftalarda katkı sağlayacaktır. Konu Crystal Palace ise bu sene özellikle defans bloğuna önemli transferler yaptı. Chelsea'den Marc Guehi ve Lyon'dan Andersen takıma dahil edildi. Geçen sene Reading'de iyi işler başaran orta saha oyuncusu Olise de takıma gelen bir diğer oyuncu. Ancak Arnold, McCarthy, Townsend gibi önemli oyuncularını da kaybettiler. Öncelikle bu bir Londra derbisi. Chelsea Villarreal maçından sonra bu maça çıkacak. Maç uzatmalara gittiğinden iki gün sonra maç oynaması yorgunluk oluşturabilir. Bir de İngiltere Premier Lig'de son altı sezonda açılış maçlarına baktığımızda en çok sürpriz yapan düşük oranlardan iki takım şu an karşı karşıya geliyor. Biri Chelsea. E, gene geçen senelerde evinde bir on beş orandan Burnley'e yenilmişlerdi. Maç iki bitmişti. Crystal Palace'da e, gene bir on beş orandan deplasmanda puan almaya başarmıştı. Yani sürpriz sonuçta çıkabilir bu maçta. E, ben bir iki tercihlerini ideal buluyorum. İsteyenler direkt Chelsea'nin oyununa güvenenler direkt bir de geçebilirler. Benim bir iki almamdaki sebep tamamen e, geçen senelerde bu tarz sonuçların çıkması. Bir diğer maçımız Tottenham Manchester City maçı. Sezona yeni teknik direktör Nuno Espirito Santo ile başlayacak olan Tottenham geçen seneyi zar zor yedinci bitirebilmişti. Mourinho çok eleştirildiği için bu yıl onunla devam etmeyecekler. Takıma Sevilla'dan gelen sol kanat Bryan Gil dışında ciddi transfer yapılmazken özellikle savunma bloğunda Juan Foyth, Toby Alderweireld gibi önemli isimlerle yollar ayrıldı. Konuk Manchester City ise kupa maçında Leicester sıfır, Leicester'a bir sıfır kaybettiler. Angelino, Agüero, Eric Garcia gibi önemli oyuncuların kaybetseler de ideal on biri korumayı başardılar. Takımın bu sezon yaptığı en önemli transfer ise kuşkusuz Aston Villa'nın süper yıldızı e, sol kanat Jack Grealish oldu. Takıma çok katkı vereceği aşikar bir oyuncu. Bu maçta onlardan Kevin De Bruyne, Phil Foden gibi önemli oyuncular yok. Ama ben yine de Manchester City'nin e, özellikle Leicester yenilgisinden sonra maça önem vereceğini ve kazanacağını düşünüyorum. Ben direkt iki aldım bu maçı. Bir diğer maçımız Celta Vigo Atletico Madrid maçı.
Geçen seneye kötü başlayan Celta Vigo teknik direktörlüğü Eduardo Coudet'e getirince toplanmış olan e, daha iyi ortaya koymuştu. Ligi sekizinci bitiren ekip bu yılda aynı hocayla devam edecekler. İdeal on biri büyük ölçüde koruyan ekibin şu ana kadar dikkat çekici tek transferi Benfica'dan gelen Franco Cervi oldu. Konuk Atletico Madrid ise geçen seneyi tamam, e, şampiyon tamamlamıştı. Yıllardır oyun yapısını ve transfer politikasını değiştirmeyen ekip istikrarlı bir takım. Geçen sene özellikle e, Luis Suarez transferi şampiyonluğa giden yolda önemli mihenk taşı olmuştu. Bu yıl Udinese'den Rodrigo Paul dışında önemli transfer yapmadılar. Maç öncesi stoperden Felipe ve forvet Felix dışında eksik bulunmuyor. Bir önceki videoda uzun aradan sonra e, şampiyon olan takımların ligin ilk maçlarına takıldığını söylemiştik. Örnek olarak Başakşehir, Leicester, Liverpool gibi takımları örnek gösterip Lille maçında beraberlik ihtimalini söylemiştik. Bu maçta da benzer durum olduğundan ikinin yanında sürpriz aramakta fayda var. Ben yine sıfır aldım. İsteyenler bir de alabilirler. Son maçımız Barcelona Real Sociedad maçı. Sezona önemli yıldızı Messi'yi kaybederek başlayan Barcelona kuşkusuz eksikliğini hissedecektir. Yıllardır takımın içinde olan süper yıldız bu yıl Paris Saint-Germain ile anlaştı. Memphis Depay, Agüero, Eric Garcia gibi önemli transferler yaptılar. Ama bunlardan Agüero sakatlığı nedeniyle bu maçta oynamayacak. Konuk Real Sociedad ise geçen sezonki kadroyu önemli ölçüde korusa da e, ciddi transfer yapmadı. Bu maçta Messi'den sonra Barcelona için bir prestij maçı olarak düşündüğümden hata yapacaklarını sanmıyorum. Direkt bir aldım. Barcelona kazanır dedim. Evet, e, yapmış olduğumuz on beş tercih bu şekilde. Umarım geçen haftaki gibi güzel bir e, ödül kazanırız. Daha başarılı sonuçlar alırız. Lütfen e, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım herkes için iyi bir hafta sonu olur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.